Son soru hocam, birbiriyle bağlantılı bir e, dinleyicimiz lütfen diyor hocama sorun, ben bir müzisyenim, enstrüman çalmak haram mıdır? Müzisyenlerin kazandığı haram mı oluyor demiş. Yine e, sorumuz neredeydi? Evet, Allah aşkını uyandıracak ilahi dinlemek nedir demiş.
Şimdi ilahi dinlemekte e, yani e, enstrüman yoksa bir sakınca yoktur. Yani enstrümansız ilahilerde ona hiçbir sözümüz yok. Mevlid dinlenir, ilahi dinlenir. E, yani Allah aşkını uyandıracak dediği için kasideler, bunların hepsi makamla da okunsa dinlenir.
Kasideler.
Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri oğluna okuttururdu Bahattin abiye mevlid okurdu. Efendi baba dinlerdi. Bundan müsaade var. Ee, şey, ben fetvadan bahsediyorum. Yani özel tarikat şeylerindeki düsturlardan bahsetmiyorum. Ben burada şu tarikata bu tarikata konuşmuyorum. Bütün Müslümanlara konuşuyorum.
Evet.
Onun için ben fetvadan konuşuyorum. Ee, enstrüman meselesinde ihtilaf vardır. E, alimlerin ekserisine göre e, bu musiki aletleri haramdır. Yasaktır. E, dolayısıyla o kazanç da yasağa girer. Enstrümanlar hakkında böyle bir sıkıntı vardır. Ancak e, mesela nikahı, nikahta def çalın diye hadis-i şerifte var. Defe müsaade var, çıngıraksız. Uçlarında çıngırak olmayan, küçük ziller olmayan e, defte bir müsaade vardır.
Evet, küçük ziller.
E, bazı tasavvuf erbabı bu ney gibi bazı musiki aletlerini kullanmışlardır, dinlemişlerdir. E, yani genel e, fetvaya göre yasaktırlar. E, yalnız e, İmam Gazali e, mesela müsaade veriyor. Hanefilerden hem de Nakşi'dir kendisi. İmam Nablusi özel bir kitap yazmıştır. E, aletlerin dinlenmesi hususunda orada çok deliller koymuştur. Yalnız e, farz namaz geçiriliyorsa efendim e, haram olur. Ondan sonra e, kadın sesiyle avret ses karışırsa, işte efendim şehveti tahrik edici içerik olursa, sözlerde içerik olursa, ondan sonra efendim sofrada bulunan e, enstrüman çalınan mecliste iç şarap olursa veya dans eden kadın olursa bunlar haramdır.
Sözlerdeki
Bunlara kesin haram diyoruz. Ama geri kalan enstrümanlar hakkında e, efendim e, bütün imamlara göre e, haramdır demiyoruz. Ekseriyete göre haramdır. İmam Gazali, İmam Nablusi ama bunların sayıları çok bayağı.
Hı
Yani daha bayağı alimlerin görüşlerini gördüm.
hı.
Onlara göre e, bu şartlarla demin dediğim gibi bayağı şart var. Yani e, içki olmayacak, kadın olmayacak, avret olmayacak, tahrik edici unsur olmayacak, efendim e, namaz geçirilme vakti olmayacak, zaruri ilmi hal gibi farz olan bir şeyi öğrenecek vakitte onu zayi edecek bir şey olmayacak.
Şartların bir arada bulunması gerekiyor.
Yani şimdi sen ihrama girmişsin, haccı vazife yapacaksın, oradan bu, haramını, mekruhunu bilmem öğrenmen gereken bir durumdasın. O anda sen gidiyorsun, neyle uğraşıyorsun? Yani o gibi farz olan, vacip olan amelleri fevtettirecek bir konumda olmayacak falan falan.
Hı hı.
Bayağı bir beş altı yedi şart var. Ben evvelce bunu daha uzun bir şartlarını internette Zannediyorum cübbeli ahmet nokta T V'de olabilir.
Hı hı.
Oraya da bir baksınlar. Belki orada bir eski cevaplar vermiştim beş on mesele.
Hı hı.
Orada da olabilir. Ama genel şeyde enstrümanda hadis-i şerifler vardır.
Hocam,
Lehvel hadise girer. Ee, ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben bu zurnaları, şeyleri tahrip etmek için gönderildim. Ee, hadis-i şerifi vardır. Ee, ve lakin tasnif eden de vardır. İşte deminki dediğim şartlar e, muvaciyesinde değerlendiren alimler de vardır. Yani tabi böyle olduğu zaman iş bir şarap satmanın kazancı gibi e, diyemeyiz. Yani haramlıkta öbür meseleler gibi, yani kesin ittifakla bir içki gibi, zina parası gibi, efendim e, şarap parası gibi diyemeyiz.
evet hocam.
Yani şimdi orada bazı alimler müsaade ettiği zaman şey düşer. Öbürleri gibi haram olması, haramın da e, şey var, tasnifi var.
Evet hocam.